Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok kısa sürede lokum gibi etler pişireceğiz tavada. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Ayrıntıları kaçırmamak için videomu sonuna kadar izleyin. Hemen tarifimize geçelim. İyi seyirler. Öncelikle ocağımızın altını açalım. En büyük gözde, en yüksek ateşte olsun. Tavamızın çok iyi bir şekilde ısınması gerekiyor. Bunu şöyle bir iki üç dakika kadar boş olarak öncelikle ısınmasını bekleyelim. Tavamız şu anda çok iyi bir şekilde ısındı. Cos sesini duymamız gerekiyor. Ve hazırladığımız, kestirdiğimiz, ben kasaba hazırlattırdım. Duyabiliyorsunuzdur umarım. Bu sesi duymanız gerekiyor. Bu şekilde iki tarafını da şimdi mühürleyeceğiz. Hemen tavamızı soğutmayalım. Etlerimizi azar azar ekleyelim. Ben dört parça yapacağım bugün. Bir tarafları mühürlensin. Çevirdikten sonra diğer iki parçamı da tavama ilave edeceğim. Evet. Etlerimizin bir tarafı mühürlendi. Diğer tarafını çevirelim. Sonunda göreceksiniz ki dana eti olmasına rağmen yumuşacık bir et elde edeceğiz. Bu şekilde benim verdiğim talimatlara uyarsanız, püf noktalarını uygularsanız inanın yumuşaklığına ve lezzetine inanamayacaksınız. Bunların da birer tarafı mühürlenirken diğer etlerimizin diğer tarafları mühürlensin. Bekleyelim. Etlerimizi çevirelim. Mühürlenen taraflarını üste alalım. Diğer etlerimizi de bir kere daha çevirebiliriz. Çünkü onların da diğer tarafı mühürlendi. Evet. Diğer tarafları da mühürlensin. Tekrardan kızarsın. Etlerimizin diğer tarafı mühürlendikten sonra tekrar çevirelim. Şu anda etlerimizi iki kez çevirmiş olduk. Bunlara da bakalım. Bakın nar gibi kızardılar. Nar gibi oldular. Şimdi bir iki dakika daha bu etlerimizin de o şekilde kızarmasını bekleyelim.
Etlerimizi bir kere daha ters yüz ettikten sonra şimdi sıra geldi yağlarını vermeye. Bakın şu anda görüyorsunuz pişmiş görünüyor. Şu anda her tarafları kızardı. Bu aşamada etlerimizin üzerine tereyağı veriyoruz. Şöyle birer parça, ikişer parça tereyağından hepsinin de üzerine koyalım. Birer çay kaşığı, ikişer çay kaşığı kadar etinizin büyüklüğüne bağlı. Benim etlerim bayağı büyük büyük parçalar halinde. Bir tanesi bir kişilik olarak kullanıyoruz. Birazcık daha oraya da vereyim. Biraz kalorili bir yemek oluyor ama inanılmaz lezzetli ve de yumuşacık bir et oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Et severler için ideal bir yemek olduğunu söyleyebilirim. Evet, şu anda tereyağımızı da üzerine verdik. Üçer dakika kadar etlerimizin her bir tarafını çevirip tavamızda tutacağız. üç dakika bir yönü, üç dakikada diğer yönü olacak şekilde tavamızda pişmeye devam etsinler. Tereyağının lezzeti her taraflarına gelsin. üç dakika sonra tekrar etlerimizi çevirelim. Bu taraflarının da gene iki üç dakika pişmesini tekrardan bekleyelim. Ve de etlerimizin üzerine her bir et parçası için birer çorba kaşığı sıvı yağ üzerlerine gezdirelim. Birer ikişer dakikada bununla birlikte pişmesini bekleyelim. Tekrar iki yüzünü de çevire çevire pişirelim. Evet, bir kere daha etlerimizi ters yüz edelim. Bu aşamadan sonra baharatlarımızı vereceğiz. Baharat konusunda tamamen serbestsiniz ama ben size koyduğum baharatları saymak istiyorum. Tuz, kimyon, karabiber, pul biber, köri, kekik ve de toz kırmızı biber. Karabiber yarım çay kaşığı, diğerleri hepsi de birer çay kaşığı olmak üzere ben bunları hazırladım. Şimdi bunları karıştırıyorum ve de elimle üzerlerine serpiştireceğim. Çünkü kaşıkla top top olmasını istemiyorum. Bol baharatlı, bol lezzetli ve de yumuşacık etlerimiz oluştu.
Evet, bir kere daha çevirdik mi artık etlerimiz tüketilmeye hazır. Şimdi size de göstermeye çalışacağım yumuşaklığını. Ben atrekot kullandım. Bonfile de kullanabilirsiniz. O da aynı şekilde yumuşacık bir et oluyor. Evet, baharatlarımızı da verdikten sonra artık etlerimiz tüketilmeye hazır. Birazcık da biberiyem var benim şurada. Çok az ama olsun. O da lezzet verecektir. Ve de benim yemeğim tüketilmeye hazır. Bu tarafları da yağı tekrardan görsün. Artık altını kapatıyorum. Evet, etlerimiz pişti. Etimden bir parça alıp size içini göstereyim. Bakar mısınız? Nar gibi kızardı. Diğerlerini tavada bırakmak istiyorum. Biz bu sosuna da ekmek batırıyoruz. Çok lezzetli bir sos oluyor. Asla ziyan etmeyin derim. Etimin yumuşaklığını size göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Daha dokunmadan inanın kendiliğinden kopuyor ama çok sıcak şu anda tabii ki. Ellerim biraz yanıyor. Bakın bu şekilde. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.